Arkadaşlar bir hisse senedimiz var. Bu hisse senedimiz aşırı satım bölgesine girdiği için bir buçuk liradan, bir buçuk liradan yirmi bir lirayı görmüş bir hisse senedi bu. Ve bu hisse senedi tekrar düştü arkadaşlar. yedi liraya düştü. Aşırı satım bölgesine girdi tekrar. Hangi hisse senedimiz bu? Aşırı satım bölgesine girmiş olması neden bu kadar önemli? Günlük bazda, günlük bazda tırnak içerisine söylüyorum. Aşırı satım bölgesine bir hisse senedinin girmesi neden önemli? Bir hisse senedi günlük bazda aşırı satım bölgesine yıllık anlamda çok da fazla giremez arkadaşlar. Birkaç kere girebilir ve bu büyük fırsatlardır. Hangi hisse bu? Bu hisseyi detaylıca grafik analizini yapacağız. Ayrıca sadece bahsedilen hisselerde işin teknik tarafının değil, temel anlamda da destekleyici olması gerektiğini ifade ediyoruz. Bilanço anlamında da bilançoda asıl olan şey geleceği tahmin edebilmektir. Mevcut bilanço zaten fiyatlanmıştır. Gelecek bilançoları akıl yürütmektir, fikir yürütmektir. Bu konuda isabetli tercihler olabilirse, isabetli sonuçlara ulaşılabilirse o zaman hisse, seçilen hisse senetlerinde agresif hareketler gözlenebilir. Bu hisse senedinin de bilançosunda bir şey var arkadaşlar. Farklı bir şey. Zarar açıklamış ama videoyu incelediğimiz zaman bunu daha iyi anlayacaksınız. Sonuç olarak biz bu videomuzda aşırı satım bölgesine giren hisse senetlerini inceleyeceğiz. Hasreten de bir hisse senedimizi inceleyeceğiz. Bu konu üzerine duracağız. Şimdi geçen hafta Golden Cross'tan bahsediyordum. Golden Cross hazırlığı içerisinde olan, aşaması içerisinde olan altı tane hisse senedi yaptık. Bir model portföy oluşturmuştuk ve haftaya pazar günü açıklayacağım demiştim arkadaşlar. Burada da mantık ne? altı tane hisse senedinden birkaç tanesi giderse e, sepet olarak buradaki portföyü kurtarabilir. Şimdi yüzde üçlük bir pozitif kapattı. Geçen haftaki e, hisseler inceleyebilir arkadaşlarımız, kontrol edebilirler. Endeks sıfır nokta dört getirdi. Bizimki artı üç yaptı. Endeksin üzerinde bir getirisi olmuş oldu Golden Cross hisselerinin. Peki aşırı satım bölgesine giren bu hissemiz ne yapacak? Bunu da bakacağız. Takibimizde olacak. Endeksle ilgili bir iki bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi endekste biz haftalık bazda sınırlı pozitif kapattık. on gün sonra faiz kararı gelecek Merkez Bankası'nın. Zaten piyasa buna kilitlenmiş durumda. Merkez Bankası faiz indirecek mi? Bu beklentiyle satışlar olabilir ama bu beklentiyle yine çok da derin satışlar olabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Sonucu, endeksin sonucunu Merkez Bankası'nın faiz kararı belirleyecek. Beklendiği ölçüde yüksek bir indirim gelebilirse o zaman borsalarda daha ciddi yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Ama şimdi gelelim bu bahsettiğimiz aşırı satım bölgesine giren bir buçuk liradan yirmi bir liraya gidip on dört kat yapabilen hisse senedimiz yine yapabilir mi? Aynı işi tekrar edebilir mi arkadaşlar? Tarih tekerrürden ibarettir derler. Buna bakacağız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bir hisse senedi aldınız ya da almayı düşünüyorsunuz. Bu hisse senedi ile ilgili olarak en önce merak ettiğimiz şey bu hisse senedinin gerçek değeri nedir? Ben bu hisse senedini ucuza mı aldım, pahalıya mı aldım? InvestingPRO bu konuda sizin yardımınıza koşuyor arkadaşlar. Adil değer sistemiyle bir sistem geliştirdi Investing ve hisse senedinin içsel değerlerini kendi modellemesine göre bulabiliyor. Bu videonun açıklamalar bölümünde yer alan linki tıklar, kupon adını kullanırsanız yüzde yetmişe varan indirimlerden faydalanabiliyorsunuz. Bu on bir on iki bin liralık büyük bir indirim anlamına geliyor. Ekranımızda D A P gayrimenkul hissesinin görüyoruz arkadaşlar. G Y O'larda yukarı yönlü hareket bekliyoruz. Faiz indirimine gireceğiz beklentisiyle. Hisse senedi altı lira elli bir kuruşmuş ve InvestingPRO bize diyor ki bu hisse senedi dokuz lira seksen sekiz kuruş olabilir. yüzde elli birlik yukarı yönlü bir hedef ortaya koyuyor InvestingPRO. Neye göre? on iki farklı modellemesine göre arkadaşlar. Siz de kendi alacağınız ya da almayı düşündüğünüz hisse senedi, senedini şurada şirketi arayın bölümüne yazıp hızlı bir şekilde adil değerini görebilirsiniz. Bu hisse senetleri ile ilgili size hızlı bir fikir veriyor. Çok fazla artısı var arkadaşlar. Saymakla bitmiyor. Takip bölümüne yazdığınız hisse senetleri ile ilgili size yine adil değerleri, hisse senetleri ile ilgili haberler geldiği zaman haber veriyor. Fikirler bölümünde başta Warren Buffett, Bill Gates gibi birçok A B D'deki ünlü yatırım kuruluşunun model portföyünü birebir görme imkanı veriyor size. Öte yandan e, yapay zeka arkadaşlar size hisse seçimi yapabiliyor ve hisse seçimi önerisinde bulunabiliyor. Bunun e, çok yakında Türkiye versiyonu da çıkacak. Ben kullanma şansına eriştim arkadaşlar. Çok iyi bir program. Yakında faaliyete geçecek. Öte yandan stratejiler bölümünde burada çeşitli stratejiler var. Me- mesela Ben Graham formülüne göre öne çıkan hisseleri tıkladığınız zaman size gösterebiliyor arkadaşlar. Tıklayalım hemen Ben Graham formülüne göre hangi hisseler pozitifmiş? Bu hisseler Ben Graham formülüne göre pozitif olan hisseleri tek tek sayıyor arkadaşlar. Veri keşfi bölümünde ise size birçok veriler var ve özellikle geleceğe dönük Beklentiler burada yer alabiliyor. FAVÖK tahmini yapabiliyor. F K tahmini yapabiliyor. InvestingPro'nun en güzel yanı geleceğe dönük bir takım talim, tahminler yapabilmesi. Mevcut programlar neyi anlatıyor? Şu anki mevcut fiyatını anlatıyor. Onu biz mevcut bilançoyu anlatıyor. Onu biz zaten biliyoruz değil mi arkadaşlar? Öte yandan grafikler bölümünde de siz e, hisse senedi ile ilgili e, grafikleri çizebiliyorsunuz. Yani buraya e, Pegasus yazalım mesela. Pegasus aklıma o geldi. Hemen tıkladığımız zaman Pegasus'un grafik, ama Pegasus'un neyinin grafiği? Mesela gelirlerinin değil de net borcunun grafiğini merak ediyorum hisse senedinin. Hemen bize grafiğini gösteriyor ve siz burada grafikle hisse senedini daha iyi yorumlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla özellik var, saymakla bitmiyor. Bu videonun açıklamalar bölümündeki linki tıklar, indirim kupon adını kullanırsanız InvestingPro'dan yüzde yetmişe varan indirimlerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Prizma hissesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Prizma Press Matbaacılık hissesi, hissenin tam, tam adı bu. E, hasreten aşırı satım bölgesine giren hisse senetlerinin ne, ne gibi hareketler yapabildiği üzerinde duruyoruz. Aşırı satım bölgesi. Burada aşağıda R S I'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir kırmızı çizgi var, sarı çizgi var ve yeşil çizgi var. Yeşil çizgi R S I'da otuzu temsil ediyor. Yani en alt bölgeyi. Sarı çizgi elliyi temsil ediyor, ortayı ve üstteki kırmızı çizgi de yetmişi temsil ediyor arkadaşlar. Yani bu kırmızı çizgiye geldiği zaman bir hisse senedi aşırı alındığı anlamına geliyor. Buna biz aşırı alım bölgesi diyoruz ve buraya temas ettikten sonra bir satış yiyebiliyor. Aşağıda da bu yeşil çizgiye gelip bunun altına sarkarsa özellikle aşırı satım bölgesi olarak ifade ediyoruz. Şimdi bu grafikte baktığımız zaman mesela burada e, on yedi on bir iki bin yirmi ikide temas etmiş aşırı satım bölgesine hisse senedi o zaman arkadaşlar bir lira elli dokuz kuruşmuş. bir lira elli dokuz kuruştan buraya temas ettikten sonra bir yukarı hareket başlatmış hisse senedi. E, iki lira altmış altı olmuş. Tekrar aşırı satıma gelmiş burada. Aşırı satıma gelmiş ve burada yine bir tepki yapmış. Burada da iki elli yediden hisse senedi e, üç yetmiş üçe çıkmış arkadaşlar. Ondan sonra e, hisse senedi yoluna devam etmiş ve kaç lira olmuş biliyor musunuz? yirmi lirayı görmüş. Yani bir buçuk liradan yirmi liraya gitmiş bu hisse senedi. Daha sonra yine aşırı satım bölgesine sarkmış. Bugün söylediğim gibi aşırı satım bölgelerine dikkat ediyoruz. dokuz altmış dokuzdan mış aşırı satım bölgesine girdiğinde hisse senedi tekrar yirmi bir lirayı görmüş. Ve tekrar aşağı inişler devam ediyor hisse senedinde. Burada Yine aşırı satım bölgesinin altına geldiğini görüyoruz. on liradan hisse senedi arkadaşlar on dört lirayı görmüş. Ee, devam ediyoruz. En son şimdi bugün Cuma günü aşırı satım bölgesinde haftalık kapanışını yapmış ve kararsız bir doji yapmış. Bir e, bu şekilde mum grafiğinde kararsız doji deniyor. Pozitif bir doji ama e, Heikin Ashi'ye göre bu şekilde kapatmış arkadaşlar. Yani hisse senedi kaç liradan? yirmi liradan arkadaşlar yedi lira e, otuz iki kuruşa kadar düşmüş. Şimdi genel olarak baktığımız zaman birincisi aşırı satım bölgesine girdiği için bu hisse senedinin tepki vermesi beklenir. İkincisi de şurada görüyorsunuz güçlü bir direnç görüyorum ben. altı seksen üç. altı seksen üçte güçlü bir direnç görüyorum. Yani bu hisse senedi ile ilgili bir insan pozisyon almak istiyorsa hemen tabii ki atlamaz. Burada benim sistemim de yani alıma geçmek üzere ama tam da alıma geçmemiş. Burada mavi çizgi, e, buradaki pembe çizgiyi aşağıdan yukarı kesmesi gerekiyor. Benim R S I sisteminin al, ala geçmesi için. Tam olarak alada geçmemiş. Yani şurada beş günlük hareketli ortalaması var arkadaşlar. Bunu takip etmek gerekiyor. yedi altmış beş. yedi altmış beşin üzerinde günlük kapanış yaparsa bu hisse senedi, o zaman beş günlük hareketli ortalamasının üstünde günlük kapanış yaptı anlamına gelir. Ve ondan sonra bu hisse senedinde pozisyon açılabilir teknik anlamda. İlla gidin pozisyon açın falan, bunu anlatmıyoruz arkadaşlar. Yani biz burada aşırı satım bölgesine giren bir hisse senedi ile ilgili olarak nasıl pozisyon alınabilir bunu anlatıyoruz. Prizma özelinde düşünmeyin siz bunu. Ama bir hisse üzerinde de göstermemiz gerekiyor. Şimdi yedi altmış beş yani yedi altmış beşin üzerinde günlük kapanış yaparsa bu hisse senedinde pozitif olunabilir. Çünkü beş günlük hareketli ortalamasını geçmiş demektir. Ve hisse senedi dokuz liranın üzerinde yine günlük kapanış yaparsa arkadaşlar artık bu hisse senedinde yirmi bir günlük hareketli ortalamanın da üzerine çıktığı için kopuş başlar. Hisse senedi zaten yedi liradan gelmiş. Yani buradan tekrar oraya gidebilmesi için bir üç kat yapması gerekiyor. Tabii ki burada psikoloji çok önemli. Yani burada bir insan bir buçuk liradan aldı diyelim hisse senedini. yirmi liraya gidene kadar sağlam bir psikolojisi olması lazım. Burada ne yapılabilir? Mesela biraz önce söyledim, yirmi bir günlük hareketli ortalama sarı çizgi. Bunu takip edersiniz. yirmi bir günlüğün üstünde kaldığı sürece devam. Mesela burada devam ediyor. Şurada sata geçmiş. yirmi bir günlüğün altına inmiş. Satarsın. Üstüne çıktı, alırsın. Devam. yirmi bir günlüğün üstünde devam ediyor. Üstünde devam ediyor. Şurada altına gelmiş. on lira yirmi yedi kuruşta satarsın. Tekrar burada üstüne çıkmış. Alırsın. Devam edersin. Yani yirmi bir günlüğü takip edebilirsin. Bu kadar basit aslında. O, o kadar da şey değil. Ama orada size bir psikolojik olarak takip edecek bir şey gerekiyor. Yani bu hisse senedini adam bir buçuk lira, bir kat yapmış, iki kat yapmış, üç kat yapmış. Hani kârda sabır diyoruz ya, kârda sabır nasıl edilecek? Orada elinizde bir sabite olması lazım.
İşte bu da yirmi bir günlük hareketli ortalamadır. Ee, orada beş günlükten ziyade yirmi bir günlük takip edilir. Bazen beş günlüğün altına sarkma, üstüne çıkma hadiseleri olabiliyor. Bu sebepten dolayı. Tabii ki teknik olarak bir hisse senedinin fırsat veriyor olması tek başına her zaman söylüyoruz yeterli olmuyor. Temel olarak da desteklemesi gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman F K oranının düşük olduğunu görüyoruz. sekiz F K'da. Ödenmiş sermayesi yetmiş iki milyon, net karı yirmi dört milyon. E, <laughs> hani te-, temel olarak da destekleyecekti falan. Şimdi bilançosunu inceleyiz. Bilançosunun detaylarını inceleyiz. Orada gördüğüm bir ayrıntıdan bahsedeceğim. Bu za-, zaten bu videonun konusu olmasının sebebi de o. Yani ben bilançoda böyle zararda bir hisseyi çok da an-, anlatmam yani arkadaşlar. F K'sı düşük, tamam. Ödenmiş sermayesi düşük, güzel. E, bilançosu da zarar açıklamış, kötü, detaylandıracağız dedik. Halka açıklığı da yetmiş üç. Yani halka açıklığı biraz fazla. Ama yine de bu hisse senedi burada bir buçuktan yirmi liraya giderken de yirmi bir liraya giderken de halka açıklığı fazlaydı. Yani sonuçta bu, bu hareketini yapmış. Şimdi detaylara bakalım. Hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman arkadaşlar e, şu şekilde bilançosunda esas faaliyet karında yani iki bin yirmi üç yılı dokuzuncu aylıkta cılız bir kar açıklamış. Ondan sonra zarar, ondan önce zarar arkadaşlar, ondan önce kar ama son iki, bundan önceki iki çeyrekte büyük zararlar ve ondan sonra çok cılız bir kar açıklamış. Ve nette geldiğimiz zaman üç aylık net kara ge-, geldiğiniz zaman arkadaşlar yine en son dokuzuncu aylıkta zarar açıkladığını görüyoruz. E ne <laughs> anlatacağım? Yani şuradaki üç aylık net kar bilançolarını görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bazı hisse senetleri karakteristik olarak bazı çeyreklerde net karlarını açıklıyorlar. Bu Prizma hissesinin de geçmiş yıllarda baktığımız zaman mesela cılız kar, cılız kar, cılız kar falan on ikinci aylıkta zirve karı açıklıyor. Tamam. Şimdi bunu iki bin yirmi iki yılında yapmış bu arkadaşımız. iki bin yirmi üç yılına geldik. Zarar, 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 zarar. E, on ikinci aylıkta zirve kar. Yani en son bilançosunda karını açıklıyor Prizma. iki bin yirmi üçte bunu yapmış. iki bin yirmi ikide bunu yapmış. iki bin yirmi dörtte de bunu yapabilir. Yani bir buçuk ay sonra yaklaşık bilançolar açıklanmaya başlayacak. Bir buçuk ay sonra o hisse senedi yine bu şekilde rekor bir bilanço açıklayabilir. Çünkü daha önce iki yıl aynı şeyi yapmış arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da burada pozitif hareketler beklenebilir. Bilançoda söylemek istediğim şey de budur. Bilançoda asıl olan şey mevcut bilanço değil. Mevcut bilanço zaten fiyatlanmış. Çeyreklik olarak bizim bakmamızın sebebi, esas faaliyet karına dikkat etmemizin sebebi falan bu. Gelecek bilançoları tahmin etmek. Burada bu hisse senedi karakteristik olarak on ikinci aylıklarda zirve bilançoları açıkladığı için bundan önceki iki yılda aynısını yapmış. Bu yılda iki bin yirmi dörtte de aynısını yapma ihtimali yüksek arkadaşlar. Dolayısıyla bu hisse senedi bu sebepten iki bin yirmi dörtte on ikinci aylıkta çok iyi bilanço açıklayabilir. iki bin yirmi üç iki bin yirmi ikide yaptığı gibi. Tabii ki burada, e, sabırlı olmak gerekiyor. Yani şurada ben ne dedim? beş günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkması gerekir. Kararsız doji yapmış. Burada, e, yeşil bir mum yakmış Heikin Ashi'ye göre ama, e, belki de birazcık daha aşağılara, şuradaki direncine kadar altı yetmiş sekize kadar sarkabilir. Fakat arkadaşlar buraya sarktıktan sonra siz de görüyorsunuz aşırı satım bölgesine bir hisse senedi geldiği zaman bir tepki veriyor. Az çok bir tepki veriyor. İşte bu tepki, buradaki bu tepki arkadaşlar bilançoyla da desteklenirse, yani bizim senaryomuz çalışırsa, yani geçmiş yıllarda olduğu gibi bu hisse senedi on ikinci aylıkta muazzam bir bilanço açıklarsa, bu hisse senedinin daha önce yaptığı gibi şurada bir buçuk liradan yirmi bir liraya gittiği hareket benzeri hareketler yapmaması için ortada herhangi bir sebep yok. Tabii ki burada anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Burada hasreten özellikle ben aşırı alım bölgesini anlatmaya çalışıyorum. Aşırı alım bölgesine gelen hissenin nasıl tepki verdiğini alma, anlatmaya çalışıyorum. Bu hisse senediyle ilgili olarak, przma ile ilgili olarak patronu ölür, bir şey olur, yangın çıkar, her şey olur. Bu borsa yani, bu borsada her şey olabilir. E, dolayısıyla burada anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Siz kendi araştırmanızı kendiniz yapınız. Buradaki anlattığım analizlere göre, işte bilançoyu tahmin etmeyle ilgili anlattığım şeylerle ve buradaki grafik anlamda anlattığımız hem aşırı satım bölgesine giren hisse senedinin nasıl tepki verdiği ile ilgili hem de hareketli ortalamaların nasıl kullanılabileceği ile ilgili teknikler kullanılarak çok daha güzel hisse senetleri bulabilirsiniz. Bu przma sadece bir örnekti. Bakalım önümüzde bir buçuk ay var ve bir buçuk aydan sonra da bunu takip edeceğim ben bu hisse senedini ve zaman zaman değineceğimiz bir hisse senedi olacağını düşünüyorum. Yani burada pozitife geçmese dahi geçmedi. İşte bu e, altı yetmiş sekizden tepki verecek gibi takibimizde olacak arkadaşlar. Zaman zaman bahsedeceğim. Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.